Sakin ol yeğenim. Harap ettin kendini. Sonunda bugün adalet yerini bulacak.
Yok amca. Bunu yapanın cezası kesilmeden benim rahatım, huzurum olmayacak.
Serin kal. Bak haklıyken haksız duruma düşme. Amcanı dinle sen.
İddia makamından soruldu.
Sayın Hakim, tarafımızca düzenlenen iddianamede belirttiğim üzere sanık Hasan Yılmaz'ın Türk Ceza Kanunu'nun ilgili maddeleri uyarınca taksirle adam öldürmek suçundan yargılanmasını talep ediyoruz.
Tutuklunun ifadesine başvurmak üzere kürsüye davet edildi.
Size dosdoğru olan biteni anlatacağım hakim bey. Yalansız.
İyi ezber ettin mi? Ne diyecekmişin hakimin karşısında? Hadi bakalım. 3, 2, 1, kayıt.
Ehliyeti kazadan birkaç gün önce daha yeni almıştım. Acemiydim. O gece de bayan bir anda karşıma çıkınca arabayı durduramadım.
Vallahi iyisin, iyisin yani.
Sonra da işte korkup dümdüz sürdüm Avanos'a doğru. Ama içim hiç rahat etmedi. Dedim Hasan kalk git her şeyi itiraf et. Günahımın vebalini evladımdan çıkmasın diye polise teslim oldum. Cezam neyse razıyım.
Gereği düşünüldü.
Rabbime şükür bunu da atlattık.
Hakim Bey bir dakika. Bu adam yalan söylüyor. Yazılı ifadesinde aracı dümdüz ileri sürdüğünü söylemişti. Ama araç karıma çarptıktan sonra U dönüşü yapıp ters istikamete doğru devam etmiş.
Bunları ispat edecek bir delilin var mı?
Var hakim bey.
Ne yapayım dedim.
Nasıl ulaştı bu görüntüler size?
Olayın gerçekleştiği yerde bir büfe varmış. Büfenin kameraları mevcuttu. Polisler gittiğinde olaya karışmamak için büfeci kameraların bozuk olduğunu söylemiş. Daha sonra ben tekrar gittim konuşmak için ve büfenin kapalı olduğunu gördüm. Sonra durumdan şüphelendim tabii. Adamı aramaya başladım ve sonrasında buldum. Bir şekilde kayıtları bana iletti. Görüntülerde çarpan kişi net olarak görünmüyor ama kaza anının bütün görüntüleri mevcuttur.
Peki neden emniyet ya da bizimle iletişime geçmemiş de direkt size vermiş bu kadar önemli bir delili?
Bilmiyorum savcı bey. Muhtemelen sonrasında pişman oldu. Siz de takdir edersiniz ki vicdan insan için en ağır yüktür.
Buradaki görüntülerle senin ifaden çelişiyor. Buna ne diyeceksin?
Yok hakim bey, yeminle size ne anlattıysam o. Ben yaptım. Sonra da sürdüm Avanos'a. Sonradan geri döndüysem o korkuyla hatırlayamadım şimdi.
Hala kaza diyor ya. Hakim bey, bu adam birilerinin maşası.
Asıl suçlu Hasan Yılmaz'ı buraya gönderip suçu üstlenmesini istemiştir. Ama ben biliyordum. Ben tahmin ediyordum zaten, o herifin tavırlarından belliydi. Bu işin arkasında kesin Hamit Özgüç var.
Ya kesin. Yeğenim ama vallahi sen iyi, zehir gibi adamsın yeminle, maşallah maşallah. İyisin yani. Ama bu büfeciyi aradığını bana niye söylemedin?
Amca zaten bütün işlerime koşturuyorsun sen benim ya. Yormak istemedim.
Ya iyi halt ettin. Yeğenim sen iyi hoş ettin, güzel ettin. Sen niye tek başına çözmeye çalışıyorsun bunca şeyi? Arkanda kapı gibi amcan var.
Biliyorum amca. Sağ ol.
Yani sen şimdi büfeciyi buldun, görüntüleri istedin, o da verdi. Bu kadar mı yani?
Yani aslında başka bir yolunu buldum diyelim. Ama o Hamit Özgüç önünde sonunda gelecek, burada hakim karşısına çıkacak. Cezasını çekecek o.
Gelecek, gelecek. İnşallah. Yeğenim hadi sen arabaya git. Ben şu telefona bir alo diyeyim. Hemen gelirim. Alo Furkan. Ulan hani bu görüntüler sadece bizde olacaktı?
Sadece tek kopyası vardı Abbas Bey. Onu alınca da hemen yok ettim.
Ulan o büfeci olacak Sansar gitmiş Serhat'a görüntüleri vermiş. Ulan onca para verdim ben ona.
Abbas Bey, ben oraya gittiğimde...
Ya kes lagalugayı. Tamam hadi git bul onu. Bak icabına sonra ayağımıza dolanmasın. Hadi. Ay Allah'ım ya. Ulan yiyenlerin hasosu. Çok yoruyorsun beni sen ya. Vallahi soydun soğanı çevirdin beni.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.